Vay arkadaş ya. Lan kalmış rün. <gasps> Samira rünleri.
They say I don't know when to quit.
Of.
<laughs> Like that's a weakness.
Arkadaşlar soru cevap yaparken rünlerim kalmış.
Call me cute again.
Bastım o şunlara ya. Lulu vur. Parabolere hoş geldin. Kaçırdığım varsa kusura bakmasın. Ortalık biraz karıştı çünkü. Böyle bir aynı sayfada değildik.
Don't like that.
Bu arada savaşacaklar, o yüzden 2'de double açacağım. E açtım sanacaklar. Daha çok hasar çıkacak şu anda. Rün kalmış. Sesim arada kesiliyor. O zaman şöyle yapacağım. Ben bu kapatayım, tamam mı? Eskisi gibi olsun. Şimdilik eskisi gibi olsun ama ben buna bakacağım, tamam mı? Ben bunu çözeceğim sizin için.
I live memory birthed our rebellion.
Artık fare sesine, klavye sesine çözüm geliyor yakında. Ama sen benim arkamda oynama. Bunlara vuralım.
Rebellions thrive on infighting.
Gördün mü nasıl geri çıkıyor hemen? Ben buna bakacağım. Ben buna bakacağım. İdare edin. Lulu Eray mısın?
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
Nautilus'un şu darlamaya bak ya. Arkadaş yenilmez de Xayah oynuyor. Samira rünleri kalmış. Açabileceğiz mi acaba bunu?
Chaos is the preferred state of nature. I
Yani Fiddle Gank'i, flashlar falan. Arkadaş hadi lan biraz bir şuna EQ bir şey at ya.
will rest when our homelands are restored.
Hadi oğlum hadi. Vur şuna. Karşıda en kısa menzilli karakter var.
Okay, so we're doing this.
Çok güzel. Yenilmezi açık bir Xayah'ı kesemezsin. <laughs> Yenilmezi niye açık acaba bu Xayah'ın?
What shall I cut off?
Zinza ne yapıyor? Çocuk kilitlendi arkadaşlar. Yardım edin. Abim iyi misin?
All women desire a god. They
İyi. Blue geldi.
Ionia used
Ulan yakın. İnanılmaz ya.
Victors of the soul augury.
Patlat abim şuna, patlat. Gözünü seveyim patlat. Heh. Yenilmezim açık, vur. Görüşü kaybettirmeye çalıştım çalıya girerek ama Lulum kesti. Güzel yani. Garip ilerliyor oyun ya. Atuku atmıyor. 91.
Pandemonium follows me everywhere I go.
Hasar fena değil.
A puppy I once fed.
Ya vuruyoruz ya. Vuruyoruz ama Lulum da altı olsun. Heh, olmuş. Bence bizde. Şakasız. Aha, Orianna'yı gördüm.
Rebellion, fire burns.
Abi AD gap bu arada bu. Bu hiçbir şey yapamaz buna. Gaplendi. E animasyonunda ulti bastım. Buna ölecek. Buna başka bir seçeneği yok o adamın. Barikat alalım bir tane.
I'm bored. Nature bends toward bend.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Give in or break.
Patlatırım vallahi bak. Çok 1085 vurmaz dedim. Eşyası yok ya, vuruyormuş ama. Vuruyormuş. O kadar vurmaz dedim ben. Nekrofer hoş geldin. Nati Q'yu yapıştırdı minyona ya. Abi attack speed yok diye bunu alacağım. Ründen girmedim diye bunu alacağım. Yoksa Gale Force falan daha güzel olabilirdi bu oyun. Ründe ölümcül tempomuz yok. O yüzden Kraken aldım. En azından diğer eşyalarıma attack speed versin. Hem çekemedi hem stun'ını yedi şöyle. Fiddle'ı görmek lazım. Map'te Fiddle'ı görmediğimiz dakikalar birazcık tehlikeli oluyor. Bence mid'de şu an Fiddle ya. Ama bunlar şımaramaz böyle. Bizde mi Fiddle yoksa?
I will rest when our homelands are restored.
Mümkün değil. Böyle şımaramamaları lazım. İyi. Bir şeyler ters gidiyor şu anda. Fiddle çalıya mı girdi acaba Ninja'dan? Yok, mid de.
Move your feet or lose some toes.
Vururum kafana valla.
Oh, thank you.
Bedavadan iki tane oto atak. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Flash falan aldık. Gayet okey.
They say I don't know when to quit.
Note ultisi aldık.
<laughs> That's a little.
Didn't see that coming?
Yok ya, bunlar bizi mümkün değil kesemezler arkadaşlar. Bak mümkün değil. Aşırı hatalı oynuyorlar. Dümdüz klasman farkına Lulu'yla biz bunları kesiyoruz.
I really hope no one stop me.
Dive atmayalım, atmayalım, atmayalım.
Or Rakan.
İptal, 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 iptal. Plan iptal. Bir dive istedim de Lulu'ya güvenemedim ya.
Thank you! Dance like your life depends on it.
Tüyleri unutacak mısın? Unutur gibi yaptı. Hani. Reset. Bu arada dümdüz hayalet alacağım ikinci item. Şu an hayalet alacağım Navori yerine. Çünkü bir daha bir daha söylüyorum yeni gelenler. Ben yenilmez girmişim ya. Samira rünüm kalmış. Attack speed'siz oynanmıyor bu karakter. Acilen hayalet dansçıyı bitirmem gerekiyor.
No one will block my path.
Sonra Navori alacağım. Kalmış. Hani yapacak bir şey yok. Olur öyle. Instagram'dan soru cevap yapıyordum. Soruyu cevaplarken ulan rünümüz kaldı.
Has been slain.
Bir erkek ADC olsan hangisi olurdun? Mistik bir soru.
I always find a weak spot.
Hangisi olurdum? Hiç düşünmedim yani. Nautilus ne yapıyor oralarda? Kule alalım biz. Bunu düşüneceğim.
When I dance,
Sizce hangisi olur? Aphelios olurdum.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed.
Neyin? Kaç abim kaç. Şu an senden çok güçlüyüm.
my own promise.
Abilerin gelmiyorsa benimle oynayamazsın yani.
An enemy has been slain.
Impure.
You have been slain.
Tam E'ye basacaktım ki ölmezmiş.
Victors are the sole authors of history. Time to write our chapter.
Evet.
You have been slain.
Buna ölünür aga. Bunu ölünür yani. Yapacak bir şey yok. Fiddle atlayınca bir korkuluyor zaten arkadaşlar. Lulu'mu dive'ladılar. Benim küçük supportumu bırakın. Aslanım.
Polish takes patience and time.
Hadi bakayım 800 al sen nesin be oğlum? Gerçekten oyunun gidişatı burada değişebilir.
An enemy has been slain.
Aslanım Lulu vallahi.
Oh, I was born to ruffle feathers.
Hoş geldiniz arkadaşlar yeni gelenler. Yenilmez kalmış bir daha söylüyorum daha da demeyeceğim. Söylerken komik oluyor.
Fiddlesticks'e zarar vermek istiyorum.
The Vistani are on their path to
Evet, o bana verdi. Oğlum bunun ne bu lan? Vayne flash attı. Oo. Ghost açtı.
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
Çok korkunç bu. Aha, ulti attı. Za.
An enemy has been slain.
Bence okeyiz bu arada.
An ally has been
Bunlar çıkamasın buradan ya.
Chaos is the preferred state of nature.
E Fiddle gidiyor ya. Şey, GP. Oğlum GP kaçtı. TP atmış. Fiddle demiş ki ben kendimi feda edeyim.
If our existence is ever marked as chaos, so be it.
Bu adam TP'lesin. Dayanır mısın? İyiyiz he. Bunu alalım. Fiddlesticks'in aldığımız bir altını bile beni öyle bir mutlu ediyor ki arkadaşlar bak.
So
İnanılmaz oluyorum. GP burada mı? Değil. Ne diyorsunuz ya? Olur yok mu bu oyunun? Bence var ya. Alır götürürüz biz bu oyunu.
I'm going there.
Takım kötü olabilir.
Where?
Rünümüz yanlış olabilir.
Anywhere you ask.
Ama bence vermeyiz ya.
That's where. What the heck? I deserve it. Our Vastayan essence flows
Hem Kraken aldığımız için şimdi Malmortius da kasabileceğiz Fiddle'a. Bence alırız. İki takla atar, ne yapar ne eder maçı alırız gibi geliyor bana. Nash gidiyor olabilir ama şu an.
All women desire power.
Ben sıkıldım.
Like they'd know what to do with it.
Gitmiyormuş. Nautilus bu kadar gelmezdi. Gidiyor. Gitmiyor. Oğlum karar verin. Zed'i gördüm de Zed önemli değil. Vallahi bundan korkmuyorum.
Fires are my spirit animal.
Fiddle daha korkunç. Ultisi yok.
has been
Fiddle no ulti. Fear var. Fear'ın arındırım yok. Zed ultisi var. Nautilus ultisi var. Nash zorlanacak burada.
Rebellion puts the fire in my blood.
Your turret has been destroyed.
Give in or
Okey gibi.
An ally has been slain. Down.
Ulan kaç saniyesin be?
Your turret has been destroyed.
3 saniye korkutmuş arkadaşlar. Yuh. X9 Orianna please. Orianna'nın birazcık şöyle bir oynayası olsa biz bu maçı çok kolay alırmışız ya. Bence. Orianna bir yok yani.
Hear my words.
Varlık gösteremiyor. Neyse ki 3. ejderlerini vermedik. Ve biz aldık. Okey. Ne iş var? Botta gözükmemem lazım benim.
Victims of assault authors of history.
Arındırım geldi. Hex Drinker var.
We write our chapter.
Bence iyiyiz yani. Önceki fight'ta aldığım pozisyona benzer bir şey yapmam lazım. Tehditleri yok etmemiz lazım. Burada pusu var şu anda. Ya burada ya buradalar.
I'll do whatever needs to be done.
O zaman buradalar.
Twice, just to be sure.
Bu da değilse buradalar. Pusu var. Belli yani. Birileri şu an burada pusuyor. Onu bir bilelim. Xin Zhao'yu da drone olarak kullanıyoruz. Gidip çekliyor bizim için. Bir şey diyeyim mi? İyi burası.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Bayağı worth.
Your team has destroyed a turret. Enemy double kill.
Ama beyler, çocuk daha ne yapsın lan? Vallahi çok iyiydi burası. Son item kana susamış yapacağım. Oğlum tekle bari birini ya.
An ally has been slain.
Bozdu mu Nash'i? Bozdu Nash'i. Word bence. Bence güzel. Ya bir tane inhibitörü verseydik şunu koyardık oraya, anladın mı? Git buradan farmla derdik.
I will rest when our homelands are restored.
İnni vermemiz lazım bizim şu anda rakibe. Çocuk oyuna dönemiyor.
An ally has been slain.
Adamı kazanmamız lazım yani, anladınız mı?
They say I don't know when to quit. <laughs> Like that's a weakness.
Nash gidecek, ona yapacak bir şeyimiz yok. Zinza ölmüş. Bence tier 2 alalım midden, alamayız. Bu ikisi bizi kesemez. Öyle bir dünya yok.
Pandemonium follows me everywhere I go. No one wants
Var mı? Galiba var. O yüzden kill alıp öleyim. Fiddle'ın Korkut'u arındır basacağız abi. Korkut'u arındır basacağız. Onun başka yolu, yöntemi, hiçbir şeyi yok. Arındır yok. Ulti. Hiçbir şey olmaz.
You have slain an enemy.
Okey. Oğlum şu an fight zorlamalıyız bence.
Attacking people makes me want to stab them. So I do.
Sattı Zed.
An ally has been slain.
Ama neden?
Enemy killing spree.
Neden kaçıyoruz?
Yok yok.
An enemy is unstoppable.
Bizim arkadaşlar problemli arkadaşlar.
Has been destroyed.
Fiddle'ın ulti yok. Vayne yok. Zed'den 4 kişi kaçtık. Bir polimorfa kesiyoruz Zed'e. Vallahi bir W'ye keserdik. Ejder çıkacak. 15 saniye kalmış. Fiddle'ın ultisi dönecek oraya kadar. Bayağı ya. Bu rol gerçekten takımına bağlı. Bizzat görüyoruz şu an yani. Gerçekten çok iyi bir oyun çıkarttık. Koridor aşamasında olsun, fightlarda olsun. Ama işte bağlısın ve yanlış rün girmene rağmen neredeyse maçı taşıyorduk aslında. Güzel bir rolüz. Ama bu bağlı olma işi çok bozuyor yani.
Sabotage takes patience and time.
Lulu ölecek mesela. Lulu bana lazım.
And feather daggers.
Bırak bir tane alsınlar. Yapacak bir şey yok. Şu an onu savaşamayız. Yakalayacağız abi. Catch comp. Şurada Fiddle var şu an. Giden ölecek. Aynen öyle. Bunu bilmelisin ya.
Enemy rampage.
Oh, I was born to ruffle feathers.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Biz böyle kaçmayın benden.
We Vastaya are only half of our full glory.
Yakalayacağız mı Lulu bunu? Em dönmedi ya. Bence bunu kovalamalıyız. Nereye kaçabilir ki?
I really hate anyone who's not me. Or Rakan.
Tier 2. Arındırımız duruyor. Bak okey oldu. Neden okey oldu? Fiddle çok büyük hata yaptı. Orianna'ya ne dalıyorsun ki? Bu adam maçı mı taşıyor? Fiddle'ın sadece bana dalması, beni görmesi lazım. Fiddle bunu yapamadı. C'yi tamamlayacağım bu arada.
Tougher than me.
Yapacak bir şey yok. Statik geri gelebilir mi? Gelsin ya. Statik. Uf. Kai'Sa'yla statik çok güzel olabilir.
Rebellion puts the fire in my
Q auto atıyorsun. Bir de statikle fırtına biçen de alırsın. Var ya. Vurmayacağım ben. İhtiyacım yok. Olmaz o ama.
That involves wasting the finding.
Oldu. Abi Fiddle'ın yerleri vardır, tamam mı? Şu iki yer. Oraya görmeden yürüyemeyiz. Yani görüş lazım. Bende yok. Ama şu anda AD carry'leri ölü.
Our existence is everyone else's chaos.
Hani şimdi bir şey yapmayacaksak ne zaman yapacağız, anladın mı?
So
Şimdi bir şey yapmamız lazım. Kanka saçmalama. Essence Reaver alacaksın diye red'i mi sana vereceğiz?
Compromise is so unsatisfying.
Nereye kayboldu lan bu bir saniyede? Red'i aldık. Base atıp karışımımızı alalım.
Yours now.
Full paket gelelim. Son fight ya. Belki kazanırız. Hiç belli olmaz. Flash'ım.
Our Vastoyan
Mesela Riot'a ben 900 gold versem flash'ım gelse çok güzel olmaz mıydı? Teşekkür ederim bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ürün yanlıştır. Siz kesinlikle yenilmez Xayah oynamayın. Kalmış. Samira ürünlerim kalmış. Son kez söylüyorum. Yeni gelenler için. Bu ürünle Xayah oynanmaz.
All the right.
Belki de tempom olsa oyun bitmişti.
Going to do this.
Açılmak istemiyorum. Açılırsam ölürüz. Ama şöyle hafif hani 2-3 vuruşluk öne çıkıp geri çıkarsak da Fiddle'ın ultisini alabiliriz.
Ionia, you
O fake yapma onu.
before humans tamed all that wild cataclysmic magic.
Ah. GP arıyor. Jayce gitsin GP'ye. Aha aldık.
No one will find it.
Tamam gel gel gel. Lan Jayce'i kesmiş bu adam. Jayce'i nasıl kesti?
I'm going now.
Çeksin beni, çeksin.
Where? Anywhere not here. That's where.
Hız vermen lazım. Devam et.
Nature bends towards chaos.
Bak salaktan zetkili derler buna.
Give in, break.
Harbi Zed <laughs> çok salaktan öldü. Neş bekle, tier 2 Neş, tier 2 Neş. Nasıl alacağız bunu ikimiz? Alamayız ki.
Victors are the sole authors of history.
Gel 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 gel.
Time to write our chapter.
Oğlum yapma şöyle. Deneyeceğim. Pixle pixle oğlum. Tanklasan ben bunu alırım. Arkadaşlar vallahi kazıyoruz tırnaklarla. Mücadele ediyoruz. Oynuyoruz. Olmuyor. Ayakkabıyı sattım. Domini'yi de yaptım. Karışımı da aldım. Daha ne yapacağım ya?
I'll do whatever needs to be done. Twice. Just be sure.
Hadi lan artık. Karışım da ver. Ver karışımı speed. Lan ejder çıkıyor, gidemem. Yok vallahi yok, yoruldum ya. Alıyor alıyor. Koşman lazım. Gir kafa atacaksın, yapacak bir şey yok.
I will rest when our homelands are restored.
Gidin. Bunları yemem lazım. Önden gidecek delikanlı lazım. Delikanlı ben gidemem. Aha. Okey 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 okey.
They say I don't know when to quit. Like that's a
Ya buraya yürümeliyiz ya.
Orianna'dan 0 kişilik bir ultiye.
And space. There's no
Ben buraya oynarım ya. Ben gidiyorum, oynayacağım buraya. Ben buraya oynayacağım abi. Ben buraya. Başka bir şey yapamam.
Talking to anybody about anything is never
Allah'ım yardım et. Savaşıyorum lan.
Chaos is the first nature.
Aldılar Drake'i. Soul'ları var şu an. Niye yavaş alıyorlar? Alamıyorlar mı?
If our existence is everyone else's chaos,
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyunu verdiniz Drake alacağız diye. Oyunu verdiniz, oyunu. Oyunu verdiniz. Bezleyip Lulu'yla geleyim bence. Can yok. Zed beni keser şu an.
sabotage takes patience and time.
Şu an satıyorum buradan giderek. I defend. Neyi defend kanka?
Our Vistani presence fades with
Bence de gidelim. Buradan hız verin bana. Orianna bir şey yap. Ayakkabılarım yok.
Appreciate it!
Ha, I defend. Nereye I defend?
Well,
Büyük minyonu kesemiyor daha. Base'ledim. C'yi satacağız. Yapacak bir şey yok. Bu şu an işe yaramaz.
is this epic resource?
Aldığım item şaka değildir.
And the Vistani are only half of our full glory.
Maçı getirecek bu item bize. Dümdüz maçı getirecek. Yok yok. Wit's End nereye kurtaracak? Tek atıyor adam bana.
Ionia used to be so nice.
Wit's End'in bu oyuna etkisi yok.
Before humans tamed all that wild cataclysmic magic.
Bak etkisi yok. Mümkün değil. Zaten bir Fiddle var AP vuran. Ki Wit's End'le kurtarılacak bir şey değil o. Abi bota bizim hasar olan birini koymamız lazım. O yaracak oradan. GP anca öyle deneyecek yani. Ha, ne yapabilirim? Ne değiştir? Hiçbir şey değiştiremem. Şu an okeyim.
No one will block my path.
Yok yok. Malmo da iyi oluyor. Açılınca can çalma veriyor. Açılıyor zaten genelde. Sonra Lulu bufflarıyla beraber canı fulluyoruz.
Kanoslamış gibi oluyor aslında. Fiddle'ın satmasını istiyorum ya. Fiddle yakalansın. Fiddle baitlensin şu an bir yerden. Ama buraya da açılamıyorum. Her yerde olabilir. Onlar pusuda. Ormanımızda görüş yok. Tarayıcıdan bakıldı burası. İstenebilir aslında. Şurası biraz korkunç. 3 3 gördük, tamam.
Talking to people makes me want to stab them. So I do.
Orayı da görüyoruz. Tamam, arındır geldi şu an. Zonyam da var. Oğlum iyisin. İyisin. Yetmedi. Jace'imiz yok.
An ally has
Anla ki YouTube'a gider ama. Daha ne yapayım? Video başlığı bu dümdüz yani. Daha ne yapayım?
A summoner has disconnected.
NT bence iyiydik.
Your inhibitor has been destroyed.
Yapacak bir şey yok.
A summoner has disconnected.
Olur öyle.